Özel yetkili mahkemeler kaldırılacak mı? Ankara yeniden bu sorunun yanıtını bulmaya çalışıyor, tartışıyor, konuyu tartışıyor ve Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'dan yeni açıklamalar geldi konuyla ilgili. Bozdağ, Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz ellinci maddeyle yetkili özel mahkemeler konusunda çalışmaların sürdüğünü söyledi. Konunun üçüncü yargı paketinde yer aldığını belirtti.
Özel yetkili mahkemelerle ilgili Başbakan Erdoğan'dan talimat geldi. Özel yetkili mahkemelerin yetkilerinin yeniden düzenlenmesi için yapılan çalışmada sona gelindi. Başkentte meclis tatile girmeden önce düzenlemenin üçüncü yargı paketinin içine konulacağı konuşuluyor. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ da konuya ilişkin bir değerlendirme yaptı.
Üçüncü yargı paketinin içerisinde iki yüz ellinci madde ve devamı ile ilgili iki tane madde var. Ee, çalışma henüz devam ediyor.
Ancak Bozdağ, meclis tatile girmeden önce konunun meclis gündemine gelip gelmeyeceği sorusuna net bir cevap vermedi.
Bizim söylediğimiz şey şu, bu konuda yürüyen çalışma bittiği zaman gereği yapılacak.
Düzenleme diğer bir başbakan yardımcısına Bülent Arınç'a da soruldu. Arınç da temkinli konuşmayı tercih etti.
Meclisin son gününde umarım ki partilerin de bu konuda mutabakatı olacağı için yüz altı maddeden ibaret olan bu kanunda kesinleşmiş veya yasalaşmış olacaktır.